Hiç internette uzman aradınız mı? Psikolog, psikiyatr, diyetisyen, konuşma terapisti, aile danışmanı, fizyoterapist ve daha nicesi. Benim uzmanım sizi büyük bir yükten kurtararak binlerce uzman arasından en güvenilir uzmana en kolay şekilde ulaşmanızı sağlar. Benim uzmanıma gelin, bulmak istediğiniz uzmanlık alanını ve hangi şehirde olduğunu girin ve arama yapın. İşte bu kadar kolay. Benim uzmanım aynı anda o ilde hizmet veren yüzlerce uzmanı size gösterir. Hatta filtreleme yöntemiyle uzmanlık alanına, görüşme şekline, kullanıcı yorumlarına göre size tüm uzmanları sıralar. Unutmayın, benim uzmanımda kayıtlı her uzmanın diploma ve sertifikasının tek tek incelenerek onaylandığına emin olabilirsiniz. Uzman mı arıyorsunuz? Benim uzmanım nokta com. İşin